Şimdi bilindiği gibi e, hükümetimiz kurban giriş çıkışını yasakladı. Şu anda kurban için dışarıdan hayvan getirilmiyor. Gümrük vergileri yükseltildi. Ancak e, e, Türkiye'de küçük başta da büyük başta yeterli hayvanımız var mevcut. Ama e, nedense piyasalarda bir durgunluk devam ediyor. Şu anda bilindiği üzere e, kesim fiyatları on beş on altı lira gibi seyretmesine rağmen kurbanlığın ki bu fiyatın üstünde olması lazım normal şartlar altında. Ancak e, tüketiciden herhangi bir şey yok. Şu anda kurbanlıklar e, bekliyor, satılmıyor. Genel anlamda e, pek ama son günlerde hızlanır mı? Saman, kaba yem veya kesif yemlerin fiyatlarının yüksekliğinden dolayı e, tabii ki dün e, Uşak e, borsasından veya hayvan pazarından gelen rakamlar altı yedi lira gibi canlı ağırlık. Gerçekten düşük rakamlar. Bir defa on bin lira gibi, on lira gibi kilogram canlı ağırlığın olması gerekir. Bunun altındaki rakamlarla üreticimiz, e, zarar eder. İnşallah önümüzde, e, bir yaklaşık bir on gün kadar kaldı. on gün bile yok, bir hafta kaldı. Bir haftada iyi olur diye tahmin ediyoruz.